Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nuaym bin Hammad Hazretlerinin e, kitabındaki hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Allah Teala'nın izniyle bugün sekizinci bölümü yapıyoruz. E, bu bölümü yapmadan önce araya bir video yaptık. En son videomuz, takip eden kardeşlerimiz biliyor. Orada Cemel vakasından ve Sıffin vakasından, yani sahabenin üzerine isabet eden fitnelerden bahsettik kısaca. Ayşe annemiz ile Hazreti Ali radıyallahu anh arasında geçen savaştan bahsettik arkadaşlar. Böyle bir fitne çıktı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşları maalesef birbirleriyle çatıştılar o gün. İşte böyle bir fitnenin benzeri bizim zamanımızda da gerçekleşeceğe benziyor. Neden? Bunu nereden anlıyoruz? Nuaym bin Hammad Hazretleri bu hadis-i şerifleri sıralayarak kitabına yazıyor. Bizim zamanda, ahir zamandaki fitnelerden bahsettikten sonra o fitnelerde Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyordu? Kör, sağır ve karanlık fitneler. Biz de e, bir video hazırladık. Özel arşiv videosu yaptık. Bazı tarihlerden bahsettik arkadaşlar. Üyeler bölümünde. Günü zamanı geldiğinde oradaki bütün videoları zamanı geldikçe burada açık bir şekilde sizinle Allah Teala'nın izniyle paylaşacağız. Yedek olarak orada tutuyoruz arkadaşlar. Orada bazı tarihlerden bahsettik ve o tarihlerin içinde bulunduğumuzu söyledik. Mehdi Aleyhisselam zamanı, Deccal zamanı hangi tarihlerde olabilir? En iyisini Allah bilir diyerek bazı tahminlerde bulunduk arkadaşlar. İşte o fitnenin içerisinde bulduğumuz zaman dünyada yaşanan olaylar bunu gösteriyor dedik arkadaşlar. Nuaym bin Hammad Hazretleri de bu fitnelerden bahsedilen hadis-i şerifleri paylaşırken devamında sahabenin başına gelen fitnelerden bahsediyor şimdi. Peki neden bahsediyor? Demek ki bu karanlık, kör, sağır fitne zamanında bizim başımıza da sahabenin başına gelen fitneler gibi bir benzer fitneler gelebilir. Buna işaret olabilir arkadaşlar. Bu zatlar boş yere böyle sıralama yapmazlar. Rastgele hadis-i şerifleri paylaşmazlar. Mübarek bir sıralama yapmış. Ahir zaman olaylarını anlattıktan sonra tekrar geriye dönüp sahabe zamanında olan bazı fitnelerden bahsediyor ve daha sonra ilerleyen zamanlarda da bizim zamanımızda yaşanacak ve bazı olaylar yaşandı. Çok şaşıracağınız hadis-i şerifler var demiştim. Allah Teala'nın izniyle onlar da gelecek sırasıyla. Ve önümüzde çok kısa zaman içerisinde çok ilginç olaylar yaşanacak arkadaşlar. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman. İşte burada e, sahabenin başına gelen fitneleri alıyor. Bir benzeri bizim başımıza gelebilir diye. Bu fitnelere çok dikkat edin diyor. Sahabelerin başına gelen fitneleri neden örnek olarak gösteriyor? Bir benzeri o zaman yaşanabilir. Müslümanlar arasında böyle bir fitne çıkabilir. O gün ne yapın diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi hadis-i şeriflerde ölebilen ölsün diyor. Bu intihar edin demek değil haşa arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz öyle anlıyor. Bana mesajlar geliyor. Kesinlikle öyle bir şey değil. Ne demek istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada? Ölebilen ölsün demek, yani o kadar bu fitnelerden uzak durun ki, kaçın ki, uzaklara kaçın, kurtulmaya çalışın. Sizi kovaladı, size ne kadar yaklaşırsa size o kadar uzaklaşın, gerekirse ölümü isteyin. Yani o derece bu fitnelerden uzak durun anlamında. İşte Diğer videolarda bahsetmiştik. Bu fitneleri hafife almayın. Bu anlattığımız konuları hafife almayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o günlerde bu konuları hafife alanlar peygamberler bile olsa kendilerini bu fitnelerin içinde bulacaklar. Allah Teala bu fitneleri hafife almaktan hepimizi muhafaza buyursun. Bir de bu fitnelerden de hepimizi, çoluk çocuğumuzu, ümmeti Muhammed'i, vatanımızı, milletimizi, ordumuzu Rabbim emin eylesin, muhafaza eylesin. Çünkü dünyada çok karışık günler geliyor arkadaşlar. İşte zaten dünyanın hali ortada, haberleri izliyorsunuz. İki buçuk yıl önce biz bu konuları anlattığımız zaman bu kadar ciddi alan o yoktu. Ama bugün gelinen noktada ciddi almak zorunda kaldılar. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözleri haktır ve yeri geldiği zaman mutlaka gerçekleşecektir arkadaşlar. Şimdi hadis-i şeriflere devam edelim. Kaldığımız yerden dediğim gibi ölümle ilgili gelen konularda o fitnelerden elinizden geldiğince uzak durun demek anlamında ölün demek. Yoksa haşa intihar, intihar zaten haram, intihar edin demek anlamında değil arkadaşlar. Hazreti Ali radıyallahu anh'dan rivayet edildi. O şöyle dedi. Cihatın en büyüğü elinizde yaptığınızdır. Sonra dilinizle yaptığınızdır. Ve sonra kalbinizle yaptığınızdır. Hangi kalp maruf olanı, maruf olanı e, tanımaz, iyi olanı tanımaz da münker olanı, yani çirkin kötü olanı çirkin görmezse işte en yüksek olanı en alçağa düşmüş olur. Yani bugün elinizden bir şey gelmiyorsa, dilinizden de bir şey gelmiyorsa, yapamıyorsanız, müdahale edemiyorsanız kötü giden şeylere kalbinizle kötüyü kötü bilin, iyiyi iyi bilin buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Eğer kötüleri iyi bilirseniz işte o gün alçağa düşmüş olursunuz diyor. İşte iyilerin, kötülerin, daha doğrusu kötülerin iyi görüleceği, az olan iyilerin de kötü görüleceği bir zaman bizi bekliyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Bakın çok dikkat edin, artık bazı konulara da uyanın. Yani Müslümanların uyanması lazım artık. Bu kadar hadis-i şerif haber veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bazı konuları da anlamamız gerekiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'dan rivayet edildi. O şöyle dedi. Kalp iyiliği, iyilik, kötülüğü de kötülük. Yani marufu maruf, münkeri münker olarak bilmezse alt üst olur. En üstün olan en alçak olur o gün. Üstünmüş gibi görülen çok iyi yerlerdeyim, ben tam hak yoldayım, doğru yoldayım dersin. İyiyi iyi olarak anlamazsan o fitne zamanı, karışık zamanda, kötüyü de kötü olarak ayıramazsan, bu ikisini ayıramadığın anda en alçaklardan olacaksın buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Ebu Mesud'dan rivayet edildi. O şöyle dedi. Kalp alt üst olduğunda sizin haliniz ne olur? İşte kalp alt üst nasıl oluyor arkadaşlar? Alt üst olma meselesi. İyi ile kötüyü ayıramadığınız zaman sizin haliniz ne olacak buyuruyor. Abdullah bin Beşir dedi ki, sizler yirmi tane adamı veya daha fazlasının içerisinde hiçbirisinin Allah'tan korkmadığını gördüğünüz zaman haliniz ne olacak? Yani bir topluluk var, Müslümanım diyen insanlar, bakacaksınız ki hiçbirisi Allah'tan korkmuyor.
Yani hakkı söylediğin zaman, adamların arasında doğruyu anlattığın zaman hepsi Müslüman olmasına rağmen, hak yoldayız demelerine rağmen sana saldırıyorlar. Neden? Çünkü onların kemikleşmiş beyinlerinde oluşturmuş kötüyü iyi zannettikleri bir fikir var. Sen de o kötüyü iyi zannettikleri fikri kötü olarak anlattığın zaman, onları uyandırmak istediğin zaman o yirmi kişi ve daha fazla kişi sana saldırıyorlar. İşte böyle bir zaman gelecek, dikkat edin buyuruyorlar arkadaşlar. Şu anda o zamanların içerisindeyiz zaten. İbn Ömer radıyallahu anh dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Adam kabrin başına gelip insanlar sebebiyle çektiği fitnelerden dolayı kabirde yatana senin yerinde olmayı isterdim demedikçe kıyamet kopmaz buyuruyor. Fitnelerin büyüklüğüne bakın. İnsanlar ne hale gelecek arkadaşlar. Ya bugün Filistin'i gözünüzün önüne getirin. Filistin'deki gidin insanlara sorun. Bugün hepsi kabirlere gitmişler. Keşke yaşamasaydım, şehit olan ben olsaydım diyorlar. Çoğu. Allah Teala o kardeşlerimizi de tez zamanda kurtarsın inşallah. Çok sıkıntı çekiyorlar. Dünyanın her neresinde varsa, Çin'de de Uygur Türkleri, Müslüman kardeşlerimiz, onlar da aşırı derecede sıkıntı içerisinde. Onlar çok gündeme getirilmiyor ama maalesef Filistin kadar, en az Filistin kadar onlar da büyük sıkıntılar yaşıyorlar arkadaşlar, İslam yönden. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Üzerimize bir gün gelecek, sizden bir kardeşinin kabrine gelecek ve birisi, kardeşinin kabrine gidecek ölmüş birisini, yakınının birisinin ve keşke senin yerinde ben olsaydım diyecek. Abdullah'tan rivayet edildi. O şöyle dedi. İnsanların üzerine bir zaman gelir, adam kabre gelir ve kabrin üzerine uzanır. Der ki keşke bu yatanın yerinde ben olsaydım. Bunu Allah'a kavuşma arzusundan dolayı değil, belanın şiddetinden dolayı ister. Yani çok hayırlı da bir adam değil bunu diyen diyor. Ee, Abdullah rivayet ediyor. Bunu neden istiyormuş? O kadar belalar gelmiş ki başına artık hayattan hiçbir zevk alamıyor. Yaşamak istemiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu aktardı. Adam bir kardeşinin kabrinin yanına gelip keşke senin yerinde ben olsaydım demedikçe kıyamet kopmaz. Ebu Hureyre'den rivayet edildi. O şöyle dedi. İnsanlar üzerinde bir zaman gelir. O zaman ölüm onlara kavurucu bir sıcağın olduğu günde soğuk suyla yıkanmaktan daha hoş görülür. Yine de ölmez. Yani bu sıkıntıları çeker. Abdullah'tan rivayet edildi. O şöyle dedi. İnsanlar üzerine muhakkak bir zaman gelir. Adam kabre gider. Aynı küçük canlıların toprakta depreşmesi gibi kabrin üzerinde yuvarlanır ve kabirde yatanın yerinde olmayı ister. Bunu Allah'a kavuşma arzusundan değil, gördüğü belalardan dolayı insanlar kabirlere gidip yakınlarının kabirlerinin üstüne yatıp depreşip diyecekler ki, ağlayacaklar demek ki, depreşecekler. Keşke ben olaydım kabirde de bugünleri görmeseydim diye yakınlarına, ölmüşlerine dert yanacaklar. İbrahim de yine Abdullah'tan buna benzer bir hadis rivayet etmiştir. Ebu Hureyre şöyle dedi. Adam kabre gelip küçük canlıların depreşmesi gibi toprağın, e, kabrin toprağında depreşerek kabirde yatanın yerinde olmayı temenni etmedikçe kıyamet kopmaz.
Ebu Azabe el-Hadrami'den rivayet edildi. Dedi ki, eğer ömrünüz olursa aranızdan bir adamı görürsünüz. O bir kardeşinin kabrine gelir, kabrin üzerine kapanır ve der ki, keşke senin yerinde olsaydım, sen kurtuldun. Orada bulunanlardan bir köle dedi ki, bu ne zaman olacak ey Ebu Azabe dedi. Bir taraftan bir düşmana ve siz de başka düşmana çağrıldığınızda, başka biri de başka bir düşmana çağırdığında, hangi düşmana gideceğinizi şaşırdığınızda işte o zaman olur bunlar. Gerçekten de bu vakit çok yakın arkadaşlar. Biz bunu görebiliyoruz. Her taraftan herkes bir düşmana çağıracak. Kim hangi gruba gideceğini şaşıracak dünyada. Böyle bir ortam geliyor. Bunun sebeplerini de daha önceki videolarımızda bahsettik arkadaşlar. Yani Melhame-i Kübra'nın yaklaşması, hem Melhame-i Kübra öncesi hem de Melhame-i Kübra sonrası insanlar ne yapacağını bir anda şaşıracak. İşte Allah-u Teala o günlerde yardımcımız olsun. Ebu Azabe el-Hadrami dedi ki, eğer ömrünüz olursa kısa zaman sonra görürsünüz, adam bir kardeşinin kabrine gider, üzerine kapanır ve der ki, keşke senin yerinde olsaydım, sen kurtuldun, sen kurtuldun der. Eğer ömrünüz olsaydı kısa zaman sonra diyor. Bunu diyen de kaç yıl önce diyor? bin dört yüz yıl önce diyor arkadaşlar. Artık bizim zamanda kısa zaman kaldı mı? Tam o zamanların içerisindeyiz. Kab'dan rivayet edildi. Dedi ki, denizde gemiyle gitmenin zorlaşacağı, karada evinde bir kişinin korunamayacağı günler gelecek. Şu gün bile denizde yolculuk yapmak, Akdeniz'de özellikle çok büyük tehlike. Karadeniz yine keza öyle. Yakında dünya karışınca bütün denizlerde yolculuk yapmak zorlaşacak. Aynen hadis-i şerifte o bildiriliyor. Karada da evinde bir kişinin koruna, korunamayacağı günler maalesef gelecek. Abdullah bin Amr'dan rivayet edildi. O şöyle dedi: İnsanlar üzerine bir zaman gelir ki kişi karada gördüğü belalardan dolayı ailesiyle birlikte bir gemiye dolup deniz dalgalarının içerisine dalmayı ister. Şuradan bir gemimiz olsa da sandala binsek de denizlerin içerisinde yaşasak, şu belalardan, karadaki fitnelerden kurtulsak diye temenni eder demek istiyor arkadaşlar. Abdullah dedi ki, insanlar üzerine bir zaman gelir, şeref, mal ve çocuk sahibi kişi yöneticilerden gördüğü belalardan dolayı ölümü temenni eder. İnsanlar üzerine bir zaman gelir, şeref, mal ve çocuk sahibi kişi yöneticilerden gördüğü belalardan dolayı ölümü temenni eder. Yani şerefli bir adam, mal sahibi, çocuk sahibi ve şerefli bir adam ölümü temenni edecek buyuruyor arkadaşlar. Muaz bin Cebel'den rivayet edildi. Şöyle dedi: Dünyada ancak bela ve fitne görürsünüz. İşler gittikçe şiddetlenir. Her geçen gün şiddet artar. Sürekli videolarımızda bahsettiğimiz konu, ta ki İsa Aleyhisselam gökyüzünden nüzul edip Deccal'i öldürünceye kadar bu dünyanın karışıklığı bitmeyecek. Hep beraber izleyip göreceğiz. Asla barış sağlayamayacaklar. Bu dünyada barış olmaz. Zalimle barış olmaz arkadaşlar. Yöneticilerden sertlik görürsünüz ve size öncekinin sıkıntı veren bir işi, size öncekinin sıkıntı veren bir işi ondan sonra gelen daha şiddetli olduğu için daha küçük görürsünüz. Yani bir bela gelecek, eyvah bu büyük bela, daha büyüğü gelmez derken daha büyüğü gelince bir öncekini küçük zannedeceksiniz buyuruyor. Ebu Hureyre dedi ki, ölüm alimlere neredeyse kırmızı altından daha hoş gelecek o gün.
Umeyr bin İshak'tan rivayet edildi. Dedi ki biz insanlardan ilk kalkacak şeyin samimiyet olduğunu konuşurduk. Gerçekten de samimiyet kalmadı arkadaşlar. Samimiyet kaldı diyen var mı aranızda? Yok. İbn Mesud'dan rivayet edildi. Dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı işittim. O fitnelerden bahsediyordu. Dedim ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bu ne zaman olacak? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kişi arkadaşına güvenmediği zaman olacak. Bu kadar basit. Demek ki tam bugün fitnelerin başlaması gereken zaman. Hakem bin Uteybe'den rivayet edildi. Dedi ki insanlar üzerine bir zaman gelir. O zaman da hakimin gözü bir türlü karar kılamaz. Kim haklı kim haksız hakim bile anlayamaz. Öyle fitneler çıkar. Muaz bin Cebel'den rivayet edildi. Dedi ki sizler haksızca kan döküldüğünü, yalanla malın verildiğini, şüphe ve lanetleşmenin zuhur ettiğini, dinden çıkmanın olduğunu gördüğünüz zaman ölmeye gücü yeteniniz ölsün. Yani bu kadar bu fitnelerden uzak durun. Ebu Hureyre'den rivayet edildi. Dedi ki insanlar üzerinde neredeyse bir zaman gelecek. O zamanlarda alime kırmızı altınlardansa ölüm daha güzel gelecek. Abdullah'tan rivayet edildi. Dedi ki fitnenin durdurulduğu ve başladığı zamanlar vardır. Kim fitnenin durdurulduğunda ölmeye güç yetebilirse ölsün. Yani fitne durduğu anda o fitneden kaçsın. Kaçmanın, uzaklaşmanın yolunu arasın. Haşa intihar etsin anlamında değil arkadaşlar. Üstüne basa basa söyleyelim. Huzeyfe'den rivayet edildi. O şöyle dedi. Fitnenin durdurulması kılıncın kınına sokulduğu zaman olur. Fitnenin oluşması da kılıncın kınından çekildiği zaman başlar. Huzeyfe'den rivayet edildi. O şöyle dedi. Fitnenin durdurulduğu ve oluştuğu da olur. Durduğu ve oluştuğu da olur. Sizden kim fitne durdurulduğunda ölebilirse bunu yapsın. Hemen kaçsın, uzaklaşsın. Fitne anında zor kaçıp uzaklaşmak. Fitnenin sakinleştiğini, durduğunu gördüğünüz anda orayı terk edin. Ebu Osman dedi ki biz Abdullah İbni Mesud'un yanında oturuyorduk. O sırada kuş yavrusu ölüsü üzerine düştü Abdullah İbni Mesud'un. Abdullah eliyle işaret ederek dedi ki çocuğumun ailemin ölmesi bundan daha hafif gelir bana dedi. Yani küçük bir kuş yavrusu ölmüş. Keşke çocuğum ailem ölse bu kuş yavrusunun ölmesinden daha hafif gelir bana dedi. Biz bununla neyi kastettiğini anlayamadık. Allah'a yemin olsun ki anlayamadık. Şaşırdık yani bu nasıl sözdü diye. Sonra fitneler çıktı. O Cemel vakası, Sıffin vakası. Biz dedik ki işte bu uyarı bunun için söylemiş. Abdullah İbni Mesud bu fitnelerin olacağını biliyordu. Bu olaylar yaşandığı anda hanımım çocuğum ölseydi daha hayırlıydı, o günleri görmeseydim dedi. Ebu Ahvas dedi ki biz Abdullah İbni Mesud'un yanına gittik. Yanında çocuklar ve bir gılman erkek hizmetçi vardı. Aynı altın gibi parlak ve güzellerdi. Çok güzellerdi. Biz onların güzelliğine hayret ettik. Abdullah dedi ki sanki bana gıpta ediyorsunuz gibi geliyor. Abdullah İbni Mesud onlara diyor. Bana gıpta mı ettiniz şu anda dedi. Dedik ki vallahi kim de olsa bu her Müslüman adam sana gıpta eder. Abdullah başını kaldırıp tavana baktı. Kısa bir tavanı vardı. Orada kırlangıç yuva yapmış ve yuvanın içerisinde de bir yumurta vardı. Dedi ki Abdullah, nefsim elinde olana yemin olsun, şu çocuklarımın kabirlerinde, bu güzel gördüğünüz çocuklarımın kabirlerinde üzerlerine toprak atmam, şu kırlangıcın yuvasındaki yumurtanın düşüp kırılmasından bana daha sevimli gibidir dedi. İbn-i Mübarek dedi ki bunu fitnelerden korku amaçlı söylemiştir. Yani Cemel ve Sıffin vakasının korkusuyla bu sözü söyledi. Huzeyfetül Yemani'den rivayet edildi. O şöyle dedi. İnsanların en üstünü zengin olanı en aşağı olacağı bir fitne olduğunda senin tavrın ne olur? Bizim zamandaki fitneden bahsediyor arkadaşlar. İnsanların en üstünü zengin gördükleriniz, hayat düzeni, standartları çok üst seviyede yaşayan insanlar bir anda en aşağı olacağı bir fitne gelecek. O zaman tavrınız ne olur diye soruyor Huzeyfetül Yemani. Yanındakiler Ebu Tüfeil dedi ki bu nasıl olur? Bizden kenara köşeye bir şey atabilen, biriktiren biriktirmesin mi dedi. Yani zengin olmayalım mı? Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ya, hayırlı para hayırlı adamda ne güzel olur. Yapmayalım mı? Huzeyfe dedi ki siz doğum sancısı yaşayıp sütsüz olduğu halde süt veren, binilemeyeceği halde binilen gibi olun. Yani o gün siz, yani onlar aşağı olduğu zaman siz yukarıda olanlardan olun. Siz tedbirinizi alın. Nuaym bin Mukrin radıyallahu anh'dan rivayet edildi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini aktardı. Herç öldürme olayları olduğunda ve fitne çıktığında ibadet etmek bana hicret etmek gibidir. Tam o fitnelerde ibadetlerimizi artırmamız gerekiyor Allah Teala'nın izniyle. Abdullah bin Amr'dan rivayet edildi. O şöyle dedi. Allah Teala en sevimli şey gariplerdir. Denildi ki hangi garipler? O da şöyle dedi. Din sebebiyle hicret edip Meryem oğlu İsa'nın yanında toplanan kişilerdir. İşte dediğimiz gibi ahir zaman garipleri Mehdi Aleyhisselam'la da buluşacaklar, İsa Aleyhisselam'la da buluşacaklar. Allah Teala o sayısı az olan gariplerden ama Allah Teala'nın yardımıyla dünyanın aslında hakikatte en güçlü olan insanlarından, sayıları az olan kullarından eylesin hepimiz arkadaşlar. Hep onlar doğru kişilerle buluşacaklar. İşte önemli olan o azınlığı anlayabilmek, o azınlıktan olabilmek. Diyelim. Burada yine devam ediyor. İkinci bölümde bir diğer videoda inşallah.